Hazreti Mevlânâ'yı doğru anlamak. Mevlana Celâleddîn-i Rûmî Kuddise sirruhu, olgun, alim ve veli bir Müslümandı. Onun çeşitli din, mezhep, meşrep sahibi kimseleri kendisine hayran bırakan merhameti, insan sevgisi, tevazu, gönül okşayıcılığı gibi üstün vasıfları, İslam dininin emrettiği güzel ahlakından bazı numunelerdir. Onda, bunlardan başka İslam ahlakının diğer hususları da kemal derecede mevcuttu. Hazreti Mevlana'yı yalnız mütefekkir, şair gibi düşünmek ve o şekilde anlamaya çalışmak, aslı bırakıp herhangi bir özelliği içinde sıkışıp kalmaya benzer. Bu ise en azından Mevlana'yı çok eksik ve yarım anlamaya, hatta hiç anlamamaya sebep olabilir. Nitekim Hazreti Mevlana'yı, sözlerini, yolunu anlamanın anahtarını, kendisi bir rubaisinde şöyle dile getirmektedir. Ben sağ olduğum müddetçe Kur'an'ın kölesiyim. Ben Muhammed Muhtar'ın sallallahu aleyhi ve sellem yolunun tozuyum. Benim sözümden bundan başkasını kim naklederse ben ondan da uzağım, o sözlerden de uzağım. Rubaiyat bin üç yüz otuz bir. Mevlana Celâleddîn Rûmî Kuddise sirruhu, tasavvuf deryasına dalmış bir hak aşığıdır. İlmi, tesbihleri, sözleri ve nasihatleri bu deryadan saçılan hikmet damlalarıdır. Ney, rebap, tambur gibi çeşitli çalgı aletleri çalınarak yapılan törenler ve ayinler ilk defa on beşinci asırda ortaya çıkmıştır. İlk Mevlevi bestelerinin bestelenmesi de aynı zamana rastlar. Bu tarih, Mevlana Hazretlerinin yaşadığı devirden üç dört asır sonradır. Onun mesnevisinde geçen ney kelimesi, bazı kimseler tarafından çalgı aleti olan ney şeklinde düşünülüp anlaşıldığı için yanlış olarak kendisinin ney çalıp dinlediği sanılmıştır. Mesnevi şarihlerine göre, Mesnevi'nin birinci beytinde dinle neyden, nasıl anlatıyor, ayrılıklardan şikayet ediyor, geçen ney, İslam dininde yetişen kamil, yüksek insan demektir. Bunlar kendilerini ve her şeyi unutmuştur. Zihinleri her an Allahu Teala'nın rızasını aramaktadır. Mithat Bahari Beytur, Mesnevi Gözüyle Mevlana, sayfa yüz üç, üç Mayıs Mevlana Takvimi.